Bombastik Türk'ten herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Ali. Arkadaşlar bu videoyu telefonun ön kamerasından çekemiyorum. Ondan beni görememeniz gayet normal. Arkadaşlar şu an bir kitaptan videomuzu çekeceğiz. Ha şöyle yan çevireyim kamerayı. Casusluk Bilimi Eksiksiz Casusluk kitabı arkadaşlar. Yani şu şuradaki şifre böyle dönüyor. Ben şöyle şey yapalım. Bu şifre böyle dönebiliyor. Arkadaşlar kitabın içinde bir sürü gizem var. Önce onları çözelim. Böyle yazılar var. Çok gizli yazıyor burada. Bir balık adam ve arkasından bir kız vurmak üzere. Burada şey var. Aynı şekilde burada böyle resimler var, yazılar var. Yani bir sürü gizemli resim var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben şunları çok güldüm. Bakın. İnist, insan istihbaratı, sinis, sinyal, insan istihbaratı, göğüs, görsel istihbarat, tekis, teknik istihbarat, akis, açık, açık kaynaklı istihbarat, çöpist de çöp istihbaratı arkadaşlar. Yani her kelimenin başını koymuşlar, sonra is koymuşlar. İstihbarat olduğunu ondan anlıyoruz. Arkadaşlar benim bu kitapta dikkatimi çeken şu. Arkadaşlar normalde bir şeyi saklamak için en iyi yer en gözünde yer derler ya. Hakikaten de öyle. Bir şeyi saklamak için en iyi yer en gözünde yer. Şu an sizin dikkatinizi çekmiş en en ilginç yer burasıdır arkadaşlar. Çünkü bu dönüyor. Ayrıca da üzerinde bir şey var. Hakikaten de en gözünde yermiş. Kitabın içinde bir tane kriptondan bahsediliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Alın size kripton. Kapatalım böyle. Hakikaten de en gözünde yermiş yani. Bak. Hakikaten en gözünde yermiş. Arkadaşlar ilk başta gösterdiğim bu resim aslında bir şifreli arkadaşlar. Şimdi size bir bir dakika veriyorum arkadaşlar. Videonun üç dakikası olması için. Bakalım gizemini çözebilecek misiniz?
Buyurun benim. Oturuyorum.
Eminim arkadaşlar şu ana kadar çözmüşsünüzdür. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Aslında burada anahtar bu kripton arkadaşlar. Hemen resmin üzerine kriptonu koyuyorum. Ve bakın işler nasıl değişiyor.
Ee, sana mesaj falan gelmedi mi?
Arkadaşlar sadece bu değil. Başka bir tane ne de aynı şey var. Alıyorum. Ha, evet arkadaşlar burada. Şu an arkadaşlar burada bir yazı var. Kitabın ön kapağındaki aleti kullanarak bu otel odasındaki gizli böceklerin yerini tespit edin. Otelde şimdi bakınca gizli böcek yok ama bunun üstüne koyduğumuzda burada bir kulak var. Yani yukarı götürdüğümüzde burada bir göz var. Yine kulak var. Aşağıda yine kulak var. Göz var. Burada yine kulak var. Arkadaşlar yani kısacası bir sürü şey var bunda da arkadaşlar. Bundan daha fazla örnek verebilirim ama bu kadar yeter. Arkadaşlar bir de buraya böyle bir şey koymuşlar arkadaşlar.
Ama sen bana gönderdiğin mesaj vardı. Orada yazıyordu.
Şu an buradan beni rahatça görebilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir casusun gözetlemesi çok usta olmalıdır arkadaşlar. Bunu anlatmak için böyle bir demir plaka koymuşlar. Şu an beni rahatça görmeniz mümkün bununla. Hem de arkanızdaki keçi sizi hiç fark etmez. Şimdi size bir görev vereyim. Telefonun markası ne? Tamam, biraz fazla abarttık ama neyse. Arkadaşlar hemen şey bir tane şey var. Arkadaşlar bunu bu da benim çok dikkatimi çekmişti. Şifreli bir kağıt. Böyle. İşte tuttuğumuz zaman böyle güneş ışığa tuttuğumuz zaman Codex yazıyor arkadaşlar İngilizce'de. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Şu an siz burada muhtemelen şey görüyorsunuzdur, şifre. Şey, e, bir tane, bir, birkaç tane çizgi ama aslında bu bir şifre. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Bu kağıdı yan çevirip uzaklaştırdığımızda şöyle ışıktan uzak şifrem deşifre oldu yazısını rahatça görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Buna ben de çok şaşırmıştım arkadaşlar. Daha fazla ilginç şey var ama ben burada bitireyim. Arkadaşlar burada bitireyim derken yani bunları alıyorum ben artık yerine koyacağım. Bir saniye. O zamana kadar siz de şöyle biraz daha göz atın.
İyi günler efendim.
Tamam, koyduk. Böyle yine kapatalım. Arkadaşlar bunun kitabın içinde bir sürü ıvır zıvır da var. Arkadaşlar burada bir şey var. Ha, bunu da çıkarayım. Bir de gazete haberi var arkadaşlar böyle.
Ee, Ayşegül bir dilekçe falan vermedi ama.
Gazete kağıdı var. Arkadaşlar aslında bu kağıt yırtılmamış ama yırtılmış imajı ver, vermek için öyle kesilmiş arkadaşlar. Bir de böyle burada alfabeyle bu şey var. Bunu ben kolayca anlamıştım zaten. Buradaki Botancı yazıyordu. Düz tarafından böyle duydum. Koydum.
Bazı arkadaşlarımın okumaları ise
Ve arkadaşlar her şey deşifre oldu şu an. Ha, arkadaşlar bu arada deşifre demek yani bir şeyin aç, açığa çıkması demek. Yani mesela şifrem deşifre oldu yazısında şifrem şifremi buldunuz anlamına geliyor. Bakın şurada on dört Ekim on bin dört yüz otuz tarihinde Hedef Hedef her yerde oluşmak Ülsak Ülsak acağı. Burada acağım yazıyor arkadaşlar. Bunun yüzünden ben hala çözemedim. Bunu da aynı şekilde kaldıralım artık.
Kendisi Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gitse kimle görüşebilir orada?
Arkadaşlar dediğim gibi birçok da ıvır zıvır var. Mesela bu gözlük tam bir ıvır zıvır. Nasıl sağlammış ya. Takayım da nasılmış göreyim. Şöyle kamera var. Ben de gözlük takan biri için bu çok kötü. Yani bunu yine yerine koyalım. Arkadaşlar bir tek bu değil, daha fazla ıvır zıvır var mı biz? Daha şunu yapalım. Bu kadın bak geziyor. Her neyse. Arkadaşlar bu şeyini göstermiştik. Beni görüyorsunuz şu an burada. Hmm. Birlikte göz atıyoruz. Eğlenirken öğreniyoruz. Hadi bakalım. Burada çeşitli alfabeler var arkadaşlar. Hatta şunu da söyleyebilirim. Şu şuradaki anlamsız şekiller Bing Bang Don bu ne? O alfabesiymiş. Bak burada da bir şifre var. Aynısına çok benziyor. Bunu arkadaşlar çevirdiğimizde arkadaşlar mikro nokta yazı. Yanlış duymadınız. Mikro nokta yazı hemen göstereyim. Şu arkadaşlar mikro nokta yazı. Heh, bu. Ama şu an sizin bunu okumanız imkansız arkadaşlar ama ışıkla okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kriptonun bir yer görevi de yazıları yakınlaştırma.
Bunlar ama yakınlaşmıyor. Niye hemen göstereyim. Üzerine koyuyorum, uzaklaştırıyorum ama yazı hala çizgi şekilde okunmuyor arkadaşlar. Bunu çekelim. Hmm. Bu böyle resim var. Arkadaşlar burada da yine gizli bir çekim. Şöyle. Bu da. Arkadaşlar bunu da ben çok dikkatimi çekmişti. Her sayfada bu var ama yine çektiğimizde altında altında Deli halanın mektubu var yine. Arkadaşlar tekrardan yerine koyayım ben bunu. Pardon, zamanınız var mı? Zaman kimseyi beklemez, ben de öyle. Arkadaşlar yine burada bir şifre var. Arkadaşlar şifreyi burada ben de çözmekte bayağı bir zorlandım. Hatta bunu buldum diyebilirim. Arkadaşlar fark ettiyseniz bazı harfler büyük değil de daha kalın yazılmış arkadaşlar. Bunları böyle birleştirip okuduğumuzda şar şarbon yazısı geliyor arkadaşlar. Yani hepsini birleştirdiğimizde şarbon yazıyor. Burada da arkadaşlar yine bir şifre var böyle. Kağıdı böyle katlıyoruz. Burasını da böyle katlıyoruz. Şifre okunur hale geliyor. Kodeks kuralları yazıyor arkadaşlar bunda. Şöyle kodeks kuralları. Kodeks kuralları. Burada da şarbon yazıyor. Bence bir gariplik var bunda da. Yine yerine koyuyorum bu şeyi. Ve sayfa çeviriyorum yine. Arkadaşlar ıvır zıvırlardan biri de bu kağıt uçak. Bir şey anlayamadım. Bir kağıt uçak arkadaşlar. Yine yerine koyalım bunu da. Başka yerine çeviriyorum. Arkadaşlar böyle bir resim var. Böyle bir dolar var. Bir şey yazıyor arkadaşlar. Dolar var böyle. Uçak oyunu kolu incelemesi. Dünya ünlü casusların resimleri, fotoğrafları var burada. Böyle yeni bir şey var. Arkadaşlar burada şey var yine. Arkadaşlar bu arada bu kitap A B D'de yapılmış arkadaşlar. Ama e, ama bunu Türkiye'ye Bir yayıncılık böyle Türkçe'ye çevirmiş arkadaşlar. Ve şunu söylemek istiyorum ki bu kitaptaki şifreyi çözenler A B D'de casus olarak giriyormuş arkadaşlar. Ama biz A B D'de olmadığımız için bu kural sadece A B D'liler için geçerli arkadaşlar. Ayrıca bir de şey var arkadaşlar. Burada yine o şifrenin aynısı gibi bir şey var. Yine bu dönüyor. Ortada hiçbir şey yok. Öyle. Şöyle şunun yerine koyalım. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olarak beni çok mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.